Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Hangi kanalımıza?
birlikte Noodleman nokta io bölüm iki oynayacağız. Ne ara kırk level olmuşum.
Ben kelepçeli kalma videosu istiyorum.
Kardeşim sana sorayım. Köpek mi olayım? Bu mu olayım? Bu çok çeşit var.
İnsan kalamıyor. İlla bir şey mi olacak?
Baba burada şey, burada bir tane kişi seçiyorsun, onunla oyuna giriyorsun.
Ben gelin.
Bak bir laf sordum. İnsan kalamıyor burada.
Kalamıyorum.
Benim kaç tane harfim var? İnsan kalamıyor. Üç tane harf. İnsan kalamıyor.
<laughs> Ve ben köpekle oynamaya var. Ne alaka benim kopyam?
Devam edelim.
Evet, hoş.
Baba bir kez şurada oturmuş.
Ne bakıyor?
Bir tane e, maç oyunu açmış.
Beat. <laughs>
Oynuyor böyle. Sayın seyirciler, Yaşar hadi topu alsana, Yaşar Yaşar deyip duruyor.
Maç oyunu oynamıyoruz ya. Karşı topu düşürme challenge, düşürmeme challenge yapmıştık.
E, maç oyununda da.
Kaç kişi seyretti?
otuz yedi.
Seyrettiler.
kırk bir hatta.
Vay be, kesin sen seyretmişsindir peş peşe.
<laughs>
<laughs> Evet.
<coughs> O kadar ne bileyim. Ama YouTube aptal değil, görüyor oradan senin seyrettiğini. Ya.
Ya.
Ben de kelepçeli
Ya bana.
Kızım, bunlar ne olacak?
kalma videosu.
Ya, ya beni niye atıyor?
Arkadaşlar e, gece şey olmuş.
Beni niye? Bıraksana lan beni. <laughs>
Ben de kelepçeli kalma video çekiyorsun.
Hadi yürü <laughs> iki bin bir. Sen bu seneye ait değilsin. yirmi sene gerisin.
Gel kızım.
<laughs>
Biz kendimiz kalalım kelepçeni. Gel.
Ulan bir gelsene bir.
Sen bana tak, ben buna tak. Hadi benim de kal.
Gelen yok mu? Alo. Alo. Ya oha. Oha, koskoca <laughs> adam atar.
Keşke arkadaşım da oynasaydım, ben kelepçeli kalmayı.
Oha. Oha.
Ama gidemiyorum ki.
Oha. Ne yapıyorsunuz lan? Oha. Yuh. Koskoca ayıyı da atmayın da ne bileyim artık. Çüş be. <laughs> Ya kaç çekilip gidelim de. <laughs> Niye geliyorsun, hayırdır? Hey sen hiçbir şey. Niye bu kadar şey? Ben anlamıyorum. Bir gelir misin sen? Bak oyuncu bir yaz. Sen niye katilsin lan? Çıkamadı. İ, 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 a, ya, a, a, ya, k, a, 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 a.
Ben gideyim telefonu alayım. Tamam sana arabaydı.
Sağ ol canım. Lan gelsenize, benimle niye aynı şey oldunuz?
Ben gideyim telefonu alayım.
Lan hiç gelsene ezik.
Arkadaşlar bu arada oyuncunun adı ezik. Kimse ezik demiyorum. Hacı benim boyum daha büyük. Çekil. Çekil lan. Oha. Oha nereye nereye götürüyorsun lan? <laughs> Nereye gidiyor? Oha. Sen daha atmayı öğrenememişsin. Ben de daha kalkmayı öğrenememişim. At gitsin boş ver. Kill altı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hiç kimseye aram. Niye herkes bana benzemek zorunda? Onu da anlamış değilim. Yaklık karşı tarafa. Ya. Ben de bunu kaparım o zaman. Ya. Ya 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 ya. Le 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 le. La bıraksana. Nereye götürüyorsun? Alo. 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 Atmayı da ne ara tutuyorsun lan? Atmamla tutmam bir oluyor. Alo. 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 Allah seni. Lan bildiği gibi yapsın. Kimse ne oynuyor? Beni tut diye mi? Bas git. <laughs> Oh be. Ben geliyorum, ben geliyorum. Gel küçük. Katilmiş. Katil olacaksan küçük olacaksın. Olmayacaksın. Değil mi olacaksın? Ne, ne alaka? Strateji oyunuyla bugün bitireceğiz arkadaşlar. Evet, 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 evet. Değiştirelim arkadaşlar. Ya da ben Nokia ile oynamaya devam. Niye ben geldiğimde şu Fedus bin dokuz yüz doksan yedi kaç yılında oynamaya başladın lan bu oyunu? Niye beni niye beni atıyorsunuz? Bak Allah Allah. Lan ben kime atacağım? A Alo, ikizler birbirine atıyor düşünsen. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Hüst. Bıraksana lan beni. Bıraksana lan, hadi bakalım kimi tutacağım. Katil. Suzi. Suzi. Anne. Ya yanlışlıkla. Ya kim lan?
Oğlum bu isimsiz mi? İsimsiz olarak oyuna girmiş. An ana. Höstü. Ana. Bu ne lan? Hadi. Eyvallah. Eyvallah kardeş. Gel lan. Yakalayacağım ben seni. Gel. Gel lan buraya. Yakalayacağım seni. Gel lan buraya. Şu yürüyüşe bak ya. Şu yürüyüşe bak. Ne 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 ne. Kil yedi daha büyüğüm ben. Suziciğim. Bak. Fides. Kurtarıyorum seni, bak bana. Artistlik yapma, deve olmuşum artık. Sen de Allah. Lan seni kurtardım. Seni kurtardım. Seni kurtardım. Vay çakal vay. Atamadın ki daha. Haydi görüşürüz. Eyvallah. Ama yine de seni ana. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ana güçlü. Hele hele. Atsana hadi. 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 Oha. Atıp da tutmam bir oluyor. Lan bırak beni diyorum bak. Bırak diyorum. Bir git. Bir git diyorum. Aha J S kırk dörtte ben kaldım. Gel bak. Niye kurtsunuz? Ana <laughs> tuttu lan. Tuttu beni, bırak. Anam içine uçtum. Hı, içine uçtum. İçine uçtum. Lıgırt diye içine uçtum. İçine uçan ben. Niye mi bu var? Anlamıyorum. <laughs> Oha. Zincirle of attım gitti. Haydi bay bay. Bu oyuncuyla kendimi her zaman karıştırıyorum. Niye bana benzer bir şey var lan? Oha kendimi fırlatıyordum. Az kaldı kendimi fırlatıyordum ama kurtuldum. Kendim de gidiyordum onunla beraber. Player üç, oyuncu üç. Ne yapıyorsun lan? Zibidi. Oha. Yuh. Yuh. Of of of. Kendimdeki puh, kendi kendime eledim. İrezil insan. <laughs> Puh, kendimi de eledim. Helal olsun bana. Size up. Ne zaman size up'ım olacak diyorum ben de. Lan niye beni tutuyorsun? Niye beni bırakmıyorsun? Niye salmıyorsun Josh? Yeter lan. <laughs> Ne ne? Ben kimi tut? Ya niye benim ikizlerim burada arkadaş, anlamıyorum. Niye ikizlerim? Niye? Pardon. Niye bana benzerleri geliyor anlamıyorum. Ya aa, kafam içine girdi. Kafam içine çekilir misin? Uta, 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 Uta. Nasıl yazdın lan ismi?
Oğuta. Ah şu o. Payda kurtu. Lan ben seni atacağım. Vallahi bana şakalık yapacaktım. Ne yapacaktım? Gel lan gel. Gel lan buraya. Yakalayacağım ben seni. Aa ben de seni atayım. Hoşuna mı gitti? Eee? Lan sen niye beni... Bak yeter ikiz falan istemiyor. Ben niye dev olup şu Josh'u yemeye çalış... Gel lan buraya. Yürü. Anca gidersin. Oley birinci oldum ha. <laughs> Birinci oldum. Lan niye tarladayız? Tarlaya gideceğim ben. Diye kuduran vücudum geliyor. Tarlaya gel. Niye tarladayız biz? Aa, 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 atma lan beni. Atma lan. Aa. Lan sen bittin oğlum. Gel lan buraya. <laughs> Sen niye beni tutuyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ananı. Puh Allah seni. Hop hadi görüşürüz. Gel. Gel bakayım. Bana benzerleri atmaya çalışıyorum. Kardeşim bana benzerlerini söyler misin? Bana benzeyecek bir kişi. Şu an başka yok. Hakikaten lan varmış. Kim lan bu? Player bin elli. Geçmişten mi geliyorsun lan? Host.
Hadi kızım hadi yatağa.
Bir çekil. Çekil lan kurt köpeği. Ben dokuyayım lan. Şunu da atayım. Gitsin ana, kendimi de atıyorum. Yanlışlıkla kendimi de fırlatıyorum. Gel lan buraya. Yakalayacağım ben seni. Gel lan buraya. Lan gel. <laughs> Bir kişi tut. Diğer kişi diğer kişiyi tuttuğu zaman biz de onu kaldırıp fırlatamıyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Beni mi fırlatacaksın? C S kırk dört. Ya ana tutamıyorum. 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 Boş yere tutamıyorum. Niye geldin lan? Manyak herif. Player bin yirmi beşte biz kaldık. Yürü. <laughs> Yine birinci benim. Çok birinci olmaya çalışan ben. Kaç dakika olmuş video. <laughs> Ana elim terledi lan, bu oyun oynarken elim terliyor arkadaşlar, anlamadım. Şey ya sürekli tık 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 mouse'a basıyorum mesela. Arkadaşlar bu oyunun birinci bölümü iyi kartından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz. Beleşe. Abone de olabilirsiniz. Beleşe de abone olabilirsiniz. Artık.
Yapacağım. Niye beni götürüyorsun? Lan ikizin orada. İkizin de benim ikizimi fırlattı. Ya gider misin? Oha, kill beş nasıl oldu mu? Hop hadi görüşürüz. Ya Allah. Kill altı. Sayıyor mu lan? Kill yedi. <laughs> Başkaları da atınca benim hesabıma sayılıyor. Hakikaten. Ya. Ya bırak beni. Seni pis hayvan. Bittin lan sen. Gel. Oh. Kurtuldum ya. <laughs> Gel lan katil. Ana. Beni tuttu. Bırak lan. Bırak ulan. Çarpacağım bak seni. Bak bak. Alayım seni de şu zincirler oraya bir çarpayım da gör lan. Ana <laughs> gör gününü. Oha. Kill dokuz. Ana. Toplamda on bir kişi giriyoruz arkadaşlar. Şu anda on bir kişi girdik ve üç kişi kaldık. sekizini ben attım. Bunlar da hiçbir şey yapmadı. Ana on kill. Gel lan be. Yakalayacağım lan seni. Gel lan. <laughs> Nereye gittin lan Michael? Nereye gittin? Çok da uzağa gitmişsin. Elim terledi arkadaşlar. Şakur şukur elim terliyor bu. Nasıl oyun arkadaşlar? Pıt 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 basıyorsun. Yenilmemek için. Bu bölüm iki biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın. kırk dakikalık bir bölüm olacak. kırk dakikalık bir bölümü nasıl diyemiyorsanız akşam saat dokuzda inşallah. Gider misin kardeşim? İnşallah olur. Ya ben ne ara iki kilo oldum? Ata, benim yakınımda atanlar benim hesabıma mı sayılıyor? He? At benim hesabıma girsin. Oha benim hesabıma atıyorsunuz. Sanırım benim hesabıma atmak ne lan? Oha noob gel ezik. Ana ezik. Lan bu ne? Bu ne lan, benim hesabıma atıyorlar, beni geliştiriyor. At lan. Ben seni. Görürsün lan sen şimdi. Al lan benim hesabıma yolladım. Ya Sem Çakmak buraya bir gel. Buradan da Sem Çakmak illüzyonist abi. Selam olsun. Lan bir git. <laughs> Bir git arkadaşım. Kıt mısın? Lan benim yanımda atarsanız benim hesabıma sayılıyor ve küçük kaldım. <laughs> Bırak lan. Bırak. Bırak. Aa! <laughs> Öldüm. Atmanı bekliyorum canım benim. Şunları izlemekten doyamıyorum. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Kazanan kim ben miyim? Ya. Kaç bak beni attın ne hesaba yaradı? Lan sen daha şunu atamadın be. Hadi hadi. Haydi. Ya Allah kardeş. Kilon benim hesabıma attı yemin ediyorum. Beni atanlar, benim gibi olanları atanlar benim hesabıma geçiyor. Neden anlamadım. Banka mı soyuyorsunuz lan? <laughs> Ya tıkla. Oyun. Alo. Hey. Noodleman io. <laughs> Sonunda geldim arkadaşlar. Çalışıyor. Çalışma. Bayağı bir oynadık desem. İnşallah yalan olmaz. Bu ne? <laughs> Bu ne Allah yeter be. Neyse. Çekilip bir bırak. Oh. Niye beni tutuyorsunuz lan? Benim yanımda atanlara benim hesabımdan geçiyor demedim mi lan? Ana size up, size up, size up. Size up, size up, size up. Size up, size up, size up. <laughs> Oha. Onu ben tuttum. Götürüyorum. Ya Allah. Görüşürüz. Deve geliyor. Deve geliyor. Gel lan buraya. <laughs> Deve geldi. Gel bakayım sen. Gel gel. La tutturamadım şunu. Hele zibidiye bak. Aşağıda tutturma yeri var zaten. Oradan tutulsam kazanıyorum. Hele hele hele. Sen kime bu sefer atayım gitsin. Ya sen niye geliyorsun ya? Bak git kendini öldür bana. Katil yine aynı kişi olmuş öf. Yeter. Oha. Oha. Lan küçücük kaldınız. Azıcık büyü lan. Azıcık büyü. He. Hadi yürü. Eyvallah. Level doksan iki arkada. doksan iki level. Bir türlü gidemedim. Aa! Gidemedim bir türlü. Bir dur. Bir dur. <laughs> Bir dur lan. Bir dur. Ne yapıyorsun lan? Bir dur. Aa, git. Sen. Oha. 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 Lan seni de atayım lan. Oh, kurtuldum.
Oh gel gel. Şu yürüyüşe bak. Bu ne lan, bu nasıl yürüyüş? Bir gider misin? Bir kaç. Gider misin kaç? Niye beni denize atıyor? Niye? Hakikaten lan denize atmadı. Ben onu denize attım bari. <laughs> Hakikaten lan kurtuldu. Bu da kurtuldu. Kayıyor lan bunlar. Sen hayırdır bana artistlik mi? <laughs> Hakikaten. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Aa! Bırak. Bırakma. Beni şurada kaydır gözünü seveyim. Oha bu manyak çıktı. Oha. Oyun çöküyor. Çüş. Uzun eşek oynuyoruz. Ana ana gel lan buraya. Oha. iki metre uçtu adam az önce gördünüz arkadaşlar. Sen gelsene. Ana. Tutturamadım ya. Bir dur. Arkadaşım nereye yolluyorsun ya? Yürü şuraya. Haydi kardeş siz dövüşün. Eyvallah pehlivanlar gibi dövüşün. Haydi kardeş haydi. Ben de oradan geçtim. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ne? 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 Ne yapıyorsun lan? Daha oha. Ulan nasıl tutunduysam helal olsun. Anam git. Git git git. Oh. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, altına da yorum yazmayı unutmayın.